Ben Ayşenur. Yüksek bir puanla fen lisesini kazandım. Amacım tıp okumak.
Ben Onat, ailem tıp okumamı istiyor. Kararsızım açıkçası.
Fen Lisesi öğrencilerinin neden tıp sorusuna verdikleri cevaplar hem okul idarecilerini hem de öğretmenleri düşündürüyordu.
Okulumuzda tıp fakültesi tercih edecek öğrenci oranı yüzde yetmiş, mühendislik fakültesi tercih edecek öğrenci oranı yüzde yirmi, temel bölümleri seçecek öğrenci oranı yüzde ondur.
Öğrencilerle toplantılar yaptık, kendi aramızda toplantılar yaptık, diğer fen liseleriyle görüştük. Ama maalesef durum her yerde aynıydı.
Öğrenciler Fen Lisesi'ni çok soru çözerek iyi bir tıp fakültesine yerleşebilecekleri bir yer olarak kafalarında tanımlamışlardı. Yani burası onlar için böyle bir geçiş istasyonu, bir etüt salonu gibiydi. Bizim öğrencilerimize yeni bir vizyon çizmemiz gerekiyordu.
Okul idaresi öğrencilere rol model olabilecek başarılı isimler aramaya başladı. Silikon Vadisi'ne devlet tarafından gönderilen ilk tekno girişimci Salih Kükrek'e ulaştılar. Belki öğrencilerin fikrini o değiştirebilirdi. Salih Kükrek, Venüs'e, Mars'a, hatta bir asteroide araç gönderildiğinden ve bunların hepsinin aslında yüksek teknoloji robotlar olduğundan bahsetse de öğrenciler seminerde bile test çözme derdindeydiler. Ne yazık ki test çözmenin bilimsel alanlarda karşılığı yoktu. Uzay teknolojileri geliştirenler test çözenler değil, eleştirel düşünme, iletişim, işbirliği ve yaratıcılık becerileri yüksek olan kişilerdi. Şimdi değişim vakti. Soru çok net. Venüs'e Ruslar, Mars'a Amerikalılar gitti. Peki Jüpiter Fatihi kim olacak? Okul müdürü ve öğretmenler geliştirdikleri projeyle Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı'ndan destek alarak okullarına robotik laboratuvarı kazandırdılar. Robotikle tanışan öğrencilerin temel bilimler ve mühendislik bölümlerine olan ilgisi arttı. Bu ülkenin geleceği için görevinden çok daha fazlasını yapan idealist bir okul müdürü ve ona inanan ekibinin Devrek'teki başarısı gerçekten ilham verici.
Çalışmalarını tamamlayan Türkiye, fırlatma için gün sayıyor.
Türkiye, Jüpiter'e göndereceği robot üzerine olan çalışmalarını
Hızla devam eden Türkiye Jüpiter için geri sayıma
Türkiye, Jüpiter'e göndereceği robot üzerinde çalışmalarını tamamladı. Fırlatma için gün sayılıyor.